Evet, çok değerli arkadaşlar, çok kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz Boğaziçi'li öğrencilere yönelik e, dün yapılan orantısız müdahaleler ve gözaltılar gerçekleştirildi. E, bu konuyla ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde yaklaşık bir aydır devam eden olayları endişeyle takip ediyoruz. Dün ise demokrasi ile bağdaşmayan rektör atamasına ve arkadaşlarının e, tutuklanmalarına tepki göstermek için basın açıklaması yapmak isteyen öğrencilere yönelik polis tarafından baskı uygulanmış ve polisler kendilerini engellemiştir. Basın açıklamasına katılan öğrencilere ise çok sert müdahaleler gerçekleştirilerek yüz elli dokuz öğrenci gözaltına alınmıştır. Demokratik bir toplumda herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Bu hak anayasal bir haktır. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri de bu haklarını kullanmak istemişlerdir. Ancak temel haklarını kullanmak bir yana dursun, öğrenciler baskı, zulüm ve gözaltı işlemleri ile karşı karşıya kalmışlardır. Son yıllarda ülkemizin her alanında kendisini gösteren baskıcı ve otoriter rejim uygulamaları artık had safhaya ulaşmıştır. Söz konusu uygulamalar toplumu boğan, adeta nefes aldırmayan bir biçime bürünmüştür. Vatandaşlarımız ve ülkenin en kalifiye öğrencileri artık düşüncelerini özgürce ifade ederek iktidarı eleştiremeyecek bir duruma gelmiştir. Bu tarz uygulamaların iktidar dahil hiç kimseye, birlik ve beraberliğimize bir faydası yoktur ve olmayacaktır. Ne yazık ki iktidar kendisini eleştiren her sese ve görüşe kendisini kapayarak baskı ve korku politikaları ile kendisi gibi düşünmeyenleri terörize ederek toplumsal gerginliği yükseltme çabasındadır. İktidar koalisyonunun amacı toplumu suni gündemlerle meşgul ederek yolsuzluk, yoksulluk ve adaletsizlikleri unutturmaktır.
Bir iktidar düşünün ki kendi toplumunu adeta düşman bellemiş. Toplum içinde karşıtlık ve nefreti körüklemek için her türlü yolu meşru görüyor. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki yaşanan son olaylar da göstermiştir ki iktidar ülkenin huzurunda, huzurundan sorumlu olduğunu unutarak Türkiye'de siyasi ve kültürel çatışmayı bilinçli olarak tırmandırmaya çalışmaktadır. Saygıdeğer arkadaşlar, iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'nun varlığına rağmen son dönemde toplanma özgürlüğü neredeyse tamamıyla yasaklanmıştır. Bu yasaklar en asgari demokratik kültüre ve anayasaya aykırıdır. Barışçıl gösterilere karşı orantısız müdahaleler ve katılanlar hakkında özellikle terör bağlantılı suçlardan dolayı açılan soruşturmalar endişe vericidir. Daha önce herhangi bir soruşturma dahi geçirmemiş ve büyük uğraşlarla Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanmış, ülkenin geleceğine hizmet etmeye aday gençler protestolara katılıyorlar diye bahaneler üretilerek terör örgütleriyle ilişkilendirilmeleri bir hukuk devletine kesinlikle yakışmaz. İktidarın amacı demokratik tepkiyi kriminalize ederek hukuksuz müdahaleleri meşru göstermektir. Birkaç kişinin dini değerlerimize yönelik münferit saygısızlıkları bahane edilerek öğrencilerin temel haklarının kolluk müdahalesiyle bastırılması tamamıyla hukuksuzdur. Değerli arkadaşlar, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri rektörlerinin seçimle gelmesini, gözaltına alınan ve tutuklanan arkadaşlarının serbest bırakılmasını istemekte ve bu istekler için protesto ve gösterilerini demokratik bir şekilde yapmaktadırlar. Ancak polisin orantısız müdahalesi ve siyasetin toplumun dini duygularını sömürmeye yönelik iyi niyetten tamamıyla uzak açıklamaları olayı çıkmaza sürüklemektedir. İktidar koalisyonunun ve kamu görevlilerinin kullandıkları hedef gösterici, ayrıştırıcı dili hiçbir şekilde tasvip edemeyiz. Çünkü demokrasilerde sorunlar ancak demokratik prensipler, saygı ve hoşgörü kültürüyle ortak akılla çözülebilir.
Bu nedenle iktidar Boğaziçi Üniversitesi'nin geleneklerine saygı duymak zorundadır. Boğaziçi Üniversitesi'ne ve tüm üniversitelere daha katılımcı bir yol ile rektör seçilmesi de demokrasinin asli gerekliliğidir. Saygıdeğer arkadaşlar, Deva Partisi olarak Boğaziçi'li öğrencilerin toplanma ve gösteri haklarının engellenmesini, kolluk kuvvetinin orantısız müdahalesini ve gözaltıları kabul edilemez buluyoruz. Öğrencilerin kriminalize, kriminalize edilmesini şiddetle kınıyoruz. Düşüncelerini barışçıl bir şekilde ortaya koyan öğrencilerin toplantı ve gösteri hakkını kullanırken kamu düzeni açısından tehlike oluşturmayan ve şiddet içermeyen davranışların demokratik toplumun temel değerleri arasında olduğunu iktidara tekrar hatırlatmak istiyoruz. Öğrencilerin yaşadıkları hak ihlallerinin giderilmesi, tutuklama kararlarının kaldırılması, gözaltına alınan öğrencilerin derhal salıverilmesi ve kampüs içerisindeki polislerin kampüsten çıkarılması çağrısında bulunuyoruz. Son olarak iktidarı olayları daha fazla büyütüp ülkeyi kutuplaşmak yerine aklı selime, saygıya, adalete ve ülkenin gerçek gündemine adaletsizliklerle, hukuksuzluklarla, yolsuzluklarla, açlıkla, fakirlikle mücadeleye davet ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar alabilirim.
Efendim, e, gündeme dair birkaç sorum olacaktı benim de.
Buyur.
Cumhurbaşkanı'nın dün açıklamaları oldu. E, yeni anayasayla ilgili bir çıkışı var. E, bir yeni anayasanın vakti geldi diyor. E, ortağımızla anlayış birliğine varmamız halinde yeni anayasa için harekete geçebiliriz dedi. Siz bu yeni anayasa çıkışını ve bu açıklamasını nasıl görüyorsunuz?
Doğrusu trajikomik buluyorum. E, trajik şu sebepten dolayı ülkede Anayasa Mahkemesi'nin kararları uygulanmazken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına e, itiraz edilmenin de çok çok ötesinde tamamen e, uygulanmaz bulunurken Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmaması noktasında yerel mahkemelere iktidarın tepesinden talimatlar giderken Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın terör örgütü üyeliği imasıyla e, tehdit edilirken ve bu ülkede yaşanan her gün sayısız zalimlikler varken iktidarın böyle bir açıklamada bulunması, yani mevcut anayasayı bile uygulamazken yeni anayasa yapacağız şeklinde e, toplumla alay edercesine bir yaklaşım içerisinde bulunması gerçekten trajiktir ama aynı zamanda da komiktir. Yani adeta toplumla alay edercesine bir yaklaşım içerisindedirler. İktidara hatırlatmak istediğimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin mevcut bir anayasası vardır. İlk önce Türkiye'nin anayasasını, Türkiye'nin kanunlarını uygulama noktasında her şeyden önce e, demokrasinin asgari unsurlarını, temel haklarını kabul etme noktasında en ufak bir irade ortaya koymayan e, iktidar, hatta kuvvetler ayrılığını fiilen ortadan kaldıran Cumhurbaşkanı'nın bugün çıkıp yeni anayasa e, demesi gerçekten komik bir durumdur. E, şunu özellikle ifade etmek gerekiyor. Bu üç yüz yıllık bilinçtir. En az üç yüz yıllık bir bilinçtir. Temel hakları korumayan anayasa bir kere anayasa sayılmaz. Kuvvetler ayrılığını temin etmeyen anayasa bir kere anayasa sayılmaz. Cumhurbaşkanı da mevcut uygulamalarıyla ortaya koyduğu zihniyetiyle Türkiye'ye yeni bir anayasa getirme ve kendi ifadesiyle toplumun farklı kesimlerinin ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılayacak bir yaklaşım içerisinde bulunmaktan çok uzaktır. Cumhurbaşkanının ilk önce yapması gereken toplumun kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi yaşamak istemeyen, kendisi gibi olayları değerlendirmek istemeyen toplumsal kesimleri düşmanlaştırmaktan vazgeçmesidir. Bunu yapsın. Bu şekilde en azından birbirimizle rasyonel olarak meselelerimizi konuşabilecek noktaya gelelim. Ülkede tekrar kabul edilebilecek az buçuk normal şartlar oluşsun. İnsanlar görüşlerini ifade etsin. Gençlerimiz, en parlak gençlerimiz gözaltına alınmasın, polis tarafından darp edilmesin. Bunları bile sağlayabilirsek, yani mevcut anayasanın, mevcut kanunların uygulanması bile sağlanabilirse Türkiye eminim çok daha farklı bir noktada olacaktır. Ama bırakın mevcut anayasayı ve kanunları uygulamayı, iktidar toplumla dalga geçer gibi bir de yeni bir anayasa yapacağım şeklinde bir yaklaşımla adeta gündemi e, değiştirmeye ve e, toplumun hakikatlerinden e, e, uzak bir yaklaşım içerisinde e, polemikle iktidarını sürdürmeye devam etmeye çalışmaktadır. Biz bu şekilde değerlendiriyoruz. Elbette ülkemiz için yapılabilecek, yapılacak her türlü iyiliklerin de arkasında oluruz. Ama bu iktidarın bu saatten sonra bu topluma yapabileceği en ufak bir iyilik olduğuna dair bir kanaatimiz de maalesef iktidarın uygulamaları sebebiyle yok.
Evet. E, efendim bir sıcak başlık da gıda fiyatları ile ilgili. Şimdi gıda fiyatları, e, Cumhurbaşkanı gıda enflasyonunun önüne geçmemiz lazım derken üç beş e, tüccar dedi.
Ne hakları? Evet.
Yani üç beş tüccarın avucuna bırakmayacağız bunu dedi. Siz bu e, denetimlerin sıkılaşması e, mesajı verilirken e, bu gıda fiyatlarındaki yükselişi yine Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi bir, birkaç tüccarın yarattığını mı düşünüyorsunuz? Siz nasıl bakıyorsunuz?
Topluma da bu söylemlere insanların karnı tok.
İnsanlar açlık bile çekerken maalesef bu söylemlere artık itibar edecek durumları kalmamıştır. Bunların hiçbir inandırıcılığı yoktur. Bugün toplumda gerçekten çok ciddi bir hayat pahalılığı var. Çok ciddi bir yoksulluk var. Anketlere baktığımızda insanımızın yüzde ellisi temel ihtiyaçlarını gidermekte ciddi manada zorluk çekiyor. Hatta toplumun yüzde yirmi beşi temel ihtiyaçlarını gideremediğini ifade ediyor. Bu sorunların temelinde ülkenin gerçekten anayasaya uygun bir yönetimden uzak olmasından kaynaklanıyor. Ülkeyi aklı selim içerisinde yönetmezseniz, devletin tüm kurumlarını ters yüz ederseniz ve hukukun üstünlüğü yerine kişinin üstünlüğü ve herkesin o kişiye biat etmesini esas alırsanız demokratik bir kültür inşa edemezsiniz. Demokratik bir kültür oluşturamadığınız takdirde de ülkeye ne yatırım çekebilirsiniz, ne ülke içerisinde insanınızın iktidara güvenerek elindeki imkanlarını seferber etmesini sağlayabilirsiniz. Türkiye'de yoksulluğun, Türkiye'deki fakirliğin sebebi maalesef iktidarın uygulamalarıdır. Yoksa normal şartlarda Türkiye'nin fakirleşmesi, Türkiye'nin yoksullaşması adeta imkansızdır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisinin e, hedeflerini dikkate alacak olursak bugün Türkiye kişi başına düşen gayri safi milli hasılada yirmi bir bin dolarları yakalaması gerekiyordu. Ama maalesef yirmi, bırakın yirmi bir bin doları, adeta yüzde, son birkaç yılda yüzde elli civarında yarılayarak bugün yedi bin beş yüzler dolarlar civarında kişi başı e, milli gelire sahibiz. E, bunun sebepleri de zaten herkes tarafından bilinmektedir. Bir de maalesef Sayın Cumhurbaşkanı toplumun farklı kesimlerini birbirlerine kışkırtma siyasetini sürdürmektedir. Eğer tüccarlarımıza yönelik, eğer esnafa yönelik toplum tarafından Cumhurbaşkanı'nın bu sözleri ciddiye alınarak en ufak bir e, taşkınlık, en ufak bir saldırı olduğu takdirde bunun hesabını kim verecek? Bir insanın burnu kanadığı takdirde bunun hesabını kim verecek? O sebepten dolayı bugün maalesef Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı kendi klasik siyasetinin devamıdır. E, toplumun farklı kesimlerini birbirleriyle e, ayrıştır, e, karşılıklı olarak nefret oluştur ve sorunu kendinde değil de başkalarında ara. Yani nasıl ikide bir e, Türkiye'nin temel sorunlarını dış güçlerde, e, bilmem faiz lobisinde, e, bilmem başka başka e, bahanelerle e, izah etmeye çalışıyorduysa, bugün de tüccarları hedef göstererek maalesef e, bu ülkeyi yönetemeyeceğinin, artık rasyonaliteden, aklı selimden ciddi manada uzaklaştığını göstermektedir. Herkes bilir ki e, perakende satışlardaki e, toplumumuzun karşılaştığı e, pahalılık enflasyondan kaynaklanmaktadır. Enflasyonun da sebepleri bu iktidarın uygulamalarından kaynaklanmaktadır.
Tekrar aklı selim bir yönetime dönülmediği takdirde bugün daha iyi günleri yaşadığımızı da özellikle ifade etmek istiyorum. Bu anlayışla, bu zihniyetle devam ettikleri sürece Türkiye çok daha büyük sorunlarla karşı karşıya kalacaktır maalesef.
Evet efendim, izninizle iki sorum daha olacak yine. Cumhurbaşkanı'nın aşıyla ilgili yapmış olduğu açıklamalar. E, yerli milli aşıya dönmemiz gerekiyor diyor. Çünkü e, ilerleyen süreçte dışarıdan aşı tedarikinin sürdürülebilirliği imkansız diyor. E, bununla, buna şüpheyle bakıyor ama e, geçmiş açıklamalarda hem Sağlık Bakanı'nın açıklamalarında hem de iktidardan gelen açıklamalarda aslında tedarikle ilgili bir sıkıntı olmayacağı, bunun anlaşmaların yapıldığı söylenmişti. E, Deva Partisi de bu konuda hani anlaşma yapıldıysa nerede, diğer partiler de soruyordu. Şimdi böyle bir açıklaması var Cumhurbaşkanı'nın tedarikle ilgili.
Şimdi şunu belirtmek gerekiyor. Bir kere zaten pandemi yönetimiyle ilgili son aylarda e, iktidarın ciddi manada e, toplumu yanlış bilgilendirmesi ve aynı zamanda süreci yanlış yönetilmesi, yönetmesi durumlarıyla devamlı zaten karşı karşıya kaldık. E, en son e, Sayın Sağlık Bakanı mecliste e, basın mensuplarına yönelik yaptığı açıklamada e, Ocak sonuna kadar elli milyon civarında, kırk elli milyon civarında aşının Türkiye'ye geleceğini ifade ediyordu. Hatta BioNTech'in e, aşılarından da e, yine Türkiye'ye e, Aralık sonu itibariyle bir milyon, ondan sonraki süreçte de üç milyon aşının geleceğini ifade ediyordu. Bugün itibariyle Türkiye'ye BioNTech'ten herhalde aşı gelmedi. Aynı zamanda e, Çin aşısı diye ifade edilen e, oradaki Sinovac şirketinin aşısından da e, Türkiye'ye bugün itibariyle söylenenin en fazla üçte biri gelmiştir. Dolayısıyla e, devamlı kamuoyuna çıkıp yapılan açıklamalarla gerçekler hiçbir şekilde örtüşmemektedir. Bence en öncelikli mesele burada toplumun sağlıklı ve doğru bilgilendirilmesidir. Bakın, iktidar şunu asgari yükümlülük olarak görmüyor. Yani kendisinin topluma vekaleten ülkeyi yönettiğini, asıl egemenin millet olduğunu ve millete her zaman doğru, dürüst bilgilerin vermesinin anayasal bir zorunluluk olduğunun bilincinde değil. Bu sorunların önemli bir bölümü de zaten hep buradan kaynaklandı. Geçmişte de topluma sağlıklı bilgiler verilmediği için virüsün ülkemizde çok ciddi manada yayıldığıyla ilgili gerçek bilgiler verilmediği için maalesef insanımız da bu konuda üzerine düşen sorumluluğu belki arzu edilen düzeyde yerine getirmemiş olabilir. Ama bunun sorumlusu da iktidardır. Çünkü bunu temin etmekle mükellef olan iktidarın kendisidir. Bundan sonraki süreçte aşı ile ilgili bütün dünyada tedarik sıkıntısının çekildiğini hepimiz biliyoruz. Bunu da yakından takip ediyoruz. Ancak burada topluma doğru bilgi verildikten sonra, bu meseleler toplumla paylaşıldıktan sonra her birimiz bu konuda elbette sorumluluk üstleniriz.
Ancak ikide bir e, topluma yalan yanlış bilgiler vererek, toplumu farklı yönlendirerek e, bir tutum içinde bulunan iktidarın bundan sonraki süreçte bu söylemlerine de ne kadar itibar edebileceğimizle ilgili çok ciddi soru işaretleri vardır. Yerli aşı ile ilgili çok farklı açıklamalar da geçmişte yapılmıştır. Ben hatırlıyorum, bundan birkaç ay önce bir aşının e, faz üç e, seviyesinde olduğunu, yakın zamanda e, çok daha ileri seviyede olacağıyla ilgili ifadeler vardı. Fakat bugün bunlar yine böyle içi boş, daha çok soyut ifadelerle geçiştirilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla burada yapılması gereken acil ve kararlı bir biçimde toplumun net ve dürüst bir biçimde bilgilendirilmesinin gerçekleştirilmesi ve toplum olarak her bir ferdimizin burada sorumluluk üstlenmesi. İktidarın görevi budur.
Son olarak efendim, e, bu pandemi sürecinde esnafın ciddi sıkıntıları var. E, ama Cumhurbaşkanı bu kısıtlamaların bir süre daha devam edeceğini söyledi. Fakat öte yandan işte AK Parti Kongresi'nde o kongre salonlarını dolduran e, kalabalıklar için e, tıklım tıklım burayı doldurduğunuz için teşekkür ediyorum dedi. Siz burada bir çelişki görmüyor musunuz?
Tabii muazzam bir çelişki var. İktidarın tüm söylemleriyle eylemler arasında nasıl muazzam çelişkiler varsa bu tutumda da muazzam bir çelişki var. Başta Sayın Cumhurbaşkanı ve özellikle iktidar partisi topluma örnek olmak zorundadır. Toplumu yöneten insanların herkesten önce ahlaki kurallara, yasal kurallara riayet etmeleri gerekir ki bu anlamda toplum onların ciddiyetlerini ve dürüstlüklerini görsün. Maalesef e, Cumhurbaşkanı bugün e, kendi topluma yönelik yaptığı ikazları dikkate alırsak kendi tam tersini yapıyor. Bu kadar büyük toplulukların bir araya getirilmesi, sıkıştırılması, sosyal mesafenin bile genelde olmaması, hatta maskenin bile birçoğunda bulunmaması bu virüsün çok daha fazla yayılacağını göstermektedir. Bunu herkesten önce dikkate alıp herkesten önce bu noktada ikazda bulunması gereken ve bu kalabalıkları önlemesi gereken kişi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzat kendisidir. Ama her işteki çelişkilerinde olduğu gibi bu işte de muazzam bir çelişki vardır. Bu da Türkiye'de mevcut iktidarın klasiğidir zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Var mı arkadaşlar başka soracağınız bir şey? Yok herhalde. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun. Sağ olun.